Herkese merhaba. TEOK Mikrofon programının dokuzuncu bölümüyle birlikte sizlerleyiz. Bugünkü konuğumuz eğitmen, sosyolog Burak Fidaner. Burak Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz de iyisinizdir umarım Aysu Hanım.
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Burak Bey kimdir? Öncelikle minik bir sizi tanıtalım.
Tabii ki. Ben iki bin yaklaşık on ikiden bu yana gayrimenkul sektöründe eğitim veren sosyolog, eğitmen. Bununla beraber koçluk ve N L P alanında eğitimler veren NewPoint Akademi'nin kurucu eğitmeniyim. Bugün bireysel ve kurumsal alanda çeşitli hem kişisel gelişim hem de mesleki alanlarda eğitimler ve danışmanlıklar, mentorluk desteği veriyorum.
Ee, sosyal alanda da, kurumsal alanda da birçok eğitimler veriyorsunuz.
Evet, evet,
Emlak sektörüne de uzun süredir eğitim veriyorsunuz.
evet, evet.
Bununla ilgili olarak gayrimenkul danışmanlarının kendilerini geliştirebilmeleri için kişisel gelişim eğitimi olarak neleri almaları lazım?
Hı hı. Aslında Aysu Hanım, sizin de bildiğiniz gibi bizim işimiz iletişim. Yani alıcı ve satıcıyla doğru iletişimi kurarak her ikisi arasında bir köprü oluşturmak. Şimdi iletişimin başlıca kalıplarından biri beden dili. Yani söylediğimiz şeyi nasıl söylediğimiz, söylediğimiz şeyden daha önemli bir hal alıyor. O yüzden mutlaka ama mutlaka bir beden dili eğitimi alınmasını tavsiye ediyorum. Alıcı ya da satıcıyla iletişime geçildiğinde alıcı ya da satıcının itiraz ettiği ve bizim de eğitimlerde anlattığımız üç şeye itiraz eder. Bunlardan bir tanesi mülkünün fiyatıdır, bir diğeri hizmet bedelimizdir ve bir üçüncüsü de yetkilendirmedir. E bu itirazlarla başa çıkmak için algı yönetimi ve itiraz karşılama gibi bir eğitim alınması gerekir. Çünkü oyun tamamıyla algı yönetimi üzerine dönmektedir. Bununla beraber her gayrimenkul danışmanı günün sonunda içinde o gücü hissedip büyük bir cesaretle sahaya çıkıp alıcı, satıcı ve o portföyü bulup satmak zorundadır. Bununla ilgili de mutlaka bir değişim gün yüzüne çıkar. İşte o değişim ve gelişimle ilgili de çeşitli kişisel gelişim eğitimleri, hatta mentorluk desteği almak zorunda olduğuna inanıyorum ben.
Çünkü tüm danışmanlar aslında bir girişimciler, kendi işinin patronular.
Evet, evet, harikasınız.
Bu yüzden de sürekli kendilerini geliştirmeleri ve değiştirmeleri gerekiyor pozitif anlamda.
Harikasınız. Kesinlikle, kesinlikle.
Peki bir, bir gayrimenkul danışmanının bilinçaltına hangi duyguları kodlaması gerekiyor?
Şimdi harika bir noktaya değindiniz. Klasik eğitim sisteminde bir kişi bu eğitim sistemi içerisinde bir girişimci olarak yetişmez. Yani bugün ilkokuldan ortaokula, liseden üniversiteye hep bir sistemin içinde çalışacakmış gibi yetiştirilir.
Ve mesela Zengin Baba, Fakir Baba kitabında da yer aldığı gibi hep sistemin içinde maaşlı bir çalışan olarak yer alır. Girişimci dediğiniz ise bunun bir eğitimi maalesef ki klasik eğitim sisteminde yoktur. Mesela çok basit bir örnek vereyim. Siz eğer klasik eğitim sisteminde bir kopya çekerseniz bu suçtur. Ama iş yaşamında bir girişimciyi modeller, modellerseniz bu ödüldür. Girişimci her sabah kalktığında motive olmak zorundadır. Bilinçaltının içinde o duyguyla hareket etmelidir. Her sahaya indiğinde hiç tanımadığı kişilerle, alıcılarla, satıcılarla iletişim kurmak zorundadır. Ve bu büyük bir cesaret gerektirir. Bununla beraber her gittiğimiz yerde maalesef alıcı ya da satıcı bize evet demez. Ve hayır dediklerinde tekrar kalkıp tekrar aynı cesaretle o sahaya dönüp büyük bir sabırla evet diyecek kişileri bulmak zorundadır. Bunun için de sabır gereklidir. Aslında üç duygu bir gayrimenkul danışmanının alet çantasında olması gereken duygulardır. Birincisi motivasyon, ikincisi cesaret, üçüncüsü de sabırdır.
Teşekkür ederim. Az önceki cevabınızı verirken çok güzel bir kitap önerdiniz.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Aslında bu kitabı okuyup sektöre giren de çok danışman var.
Evet. Evet.
Bunun gibi başka kişisel gelişimle ilgili ne kitaplarını ve filmlerini önerirsiniz?
Teşekkür ediyorum. Benim çok etkilendiğim Alışkanlıkların Gücü isimli bir kitap var. Aslında tüm gayrimenkul danışmanları, özellikle gayrimenkul sektörüne bakacak olursanız çok nadirdir ilk işi gayrimenkul olan. Genellikle ikinci, üçüncü ya da dördüncü işi gayrimenkuldür. Çünkü ülkemizde gayrimenkul yeni yeni oturmakta. Ve maaşlı işte, yani garanti ve güvende hissettiği bir işten girişimciliğe doğru adım attığında eski benden yeni bene, yani girişimci bene alışkanlıklarını taşır. Charles Duhigg'di yanılmıyorsam yazarı, Alışkanlıkların Gücü isimli kitabı okumalarını rica ediyorum. Çünkü yeni bir ben yaratmak için eski alışkanlığını geride bırakması gerekir. Yine eski beni geride bırakabilmesi için Zengin Baba, Fakir Baba'yı okumalarını tavsiye ederim. Bununla beraber işimiz etkili iletişim bizim. Günün sonunda alıcı ya da satıcıyla, yani gayrimenkulünü satan ve gayrimenkul almak isteyen kişilerle bir iletişim, hatta etkili iletişim söz konusu. Kevin Hogan'ın birçok kitabı var. sekiz dakikada evet dedirmek, gizli ikna taktikleri gibi. Mutlaka Kevin Hogan'ın da kitaplarını okumalarını, hatta bunları sahaya çıktıklarında alıcı ve satıcıyla iletişimlerinde kullanmalarını tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederim değerli bilgiler için ve konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sizlere de izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.